Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Porsche dokuz yüz on bir Carrera dört S. Test konum olan araç iki bin sekiz model. Porsche dokuz yüz on bir ilk defa Porsche A G tarafından bin dokuz yüz altmış dört yılının Eylül ayında üretilmeye başlandı. Porsche'nin daha önce üretmiş olduğu üç yüz elli altı modelinin yerine üretilmişti bu otomobil. dokuz yüz on birin tabii farklı kasa kodları da var. Tıpkı Mercedes'lerde, B M W'lerde olduğu gibi. dokuz yüz on bir altmış dörtte ilk üretilen modelin aynı zamanda kasa kodu. yetmiş beşte dokuz yüz otuz, seksen dokuzda dokuz yüz altmış dört olarak devam ediyor. Bizim daha çok bildiğimiz otomobiller doksan dokuz yılı itibariyle üretilen dokuz yüz doksan altı kasa kodlu versiyonu, iki bin beş yılında üretilen dokuz yüz doksan yedi kasa kodlu versiyonu ve dokuz yüz doksan bir kasa kodlu versiyonu iki bin on dokuz yılı itibariyle dokuz yüz doksan ikide üretilmişti. Benim test konum olan araç iki bin beş ile iki bin on iki yılları arasında üretilen Porsche dokuz yüz on bir dokuz yüz doksan yedi. Ek bir bilgi vermek istiyorum. doksan beş ile doksan sekiz yılları arasında üretilen dokuz yüz on bir, yani dokuz yüz doksan üç kasa dokuz yüz on bir son hava soğutmalı motora sahipti. dokuz yüz doksan altı modeli itibariyle, yani bin dokuz yüz doksan dokuz yılı itibariyle su soğutmalı motorlara geçmişti ve gövdede yenilenmişti. dokuz yüz doksan yedinin iki farklı versiyonu var. Biri makyajsız, biri makyajlı. Porsche buna birinci ve ikinci aşama adını veriyor. Makyajsız kasa iki bin sekiz sonunda bitti ve iki bin dokuz yılı itibariyle makyajlı kasalar gelmeye başlamıştı. Benim test konum olan araç iki bin sekiz model, yani makyajsız versiyonu. dokuz yüz doksan yedinin geliştirme aşamaları bin dokuz yüz doksan sekizin üçüncü çeyreğinde başlıyor. Önceki neslinde birçok Ar Ge çalışması yapılıyor ve üzerine koyularak bu otomobilin prototipleri üretilmeye başlanıyor. Bu otomobil arka tarafta önceki nesline göre seksen sekiz milimetre daha geniş yapılıyor. En göze çarpan fark ise dokuz yüz doksan altıdaki ön far grupları değiştiriliyor. Bunda biraz daha farklı bir far grubu kullanılıyor. Kesinlikle bu da bana göre biraz daha güzel gözüküyor. Bu otomobilde Carrera için sıfır yirmi sekiz, Carrera S için ise sıfır yirmi dokuzluk bir sürtünme katsayısı bulunuyor. Porsche dokuz yüz on birde ve diğer Porsche'lerde en kafa karıştırıcı şey aslında modeller oluyor. İşte Carrera var, Carrera dört var, dört S var, Targa modeli var, Power Kit'li X elli bir modeli var. Bunlar nasıl ayrılıyor? Bunlardan biraz bahsedeyim. Şimdi bu otomobilin temel olarak dört farklı motoru var. Biri üç nokta altı litrelik atmosferik veya çift turbolu. Diğeri üç nokta sekiz litrelik atmosferik veya çift turbolu. Diğeri de dört litrelik atmosferik yine altı silindirli motoru. Araçta beş ileri otomatik, altı ileri manuel ve yedi ileri P D K şanzımanlar kullanılıyor. P D K şanzıman bu arada çift kavramalı bir şanzıman. Şimdi modellere bir şöyle derinlemesine edelim. Carrera, Carrera dört ve Targa dört modellerinde bu üç nokta altı litrelik üç yüz yirmi bir beygir güç üreten motor kullanılıyor. Carrera S, dört S ve Targa dört S modellerinde üç bin sekiz yüz yirmi dört C C'lik, yani iki yüz otuz üç nokta dört kübik inçlik üç yüz elli beş beygirlik motorlar kullanılıyor.
X elli bir Power Kit'li Carrera S, Carrera dört S ve Targa modellerinde aynı zamanda turbo beslemede üç nokta sekizlik motorlar kullanılıyor. Bir de tabii özel versiyonları var. G T üç ve G T üç R S versiyonları. Bunlar dört yüz dokuz beygir güç üreten üç nokta altı litrelik motorla geliyor. Turbo versiyonu yine üç nokta altı litrelik motorla geliyor fakat dört yüz yetmiş üç beygir güç üretiyor. G T iki modeli ise aslında serinin en güçlü versiyonu. G T üçler biraz daha güçlüdür diye adlandırmalara bakarak anlayabilirsiniz ama G T ikiler daha güçlü. G T birler tabii onlar, e, çok daha güçlü makineler. beş yüz yirmi üç beygirlik üç nokta altı litrelik yine altı silindirli boxer motorla geliyor G T iki versiyonu. Turboların tamamı değişken türbin geometrisiyle yani V T G ile gelen turbolar. Şimdi Porsche dokuz yüz on birin fiyatlarına bir bakalım. iki bin dokuz yüz elli fiyatlarına ulaşabildim. dokuz yüz on bir Carrera yani iki çeker versiyonu. Bu arada dört dediğin zaman dört çeker anlamına geliyor Porsche'de. yetmiş yedi bin sekiz yüz dolara satılıyormuş. Carrera S doksan bin beş yüz dolara. Carrera Cabrio seksen yedi bin dolara, S Cabrio doksan yedi bin dolara ve şöyle baktığım zaman listenin en pahalı versiyonu yüz bin doların üzerinde Targa ile başlıyor. Targa modeli Porsche'nin biliyorsunuz roll barlı farklı bir vücut stiline sahip olan versiyonu. Sonra bunu yüz otuz iki bin dolarla dokuz yüz on bir Turbo takip ediyor. Turbo S'ler yüz altmış bin dolar, Turbo Cabrio'lar yüz kırk iki bin dolar ve en pahalı versiyonu dokuz yüz on bir G T iki R S ile iki yüz kırk beş bin dolara döneminde satılmış arkadaşlar. Benim test konuğum olan araca gelelim. Bu otomobil dokuz yüz on bir Carrera dört S Tiptronic olarak geçiyor. Yani beş ileri tam otomatik bir şanzımanla geliyor. Üzerindeki motor üç bin sekiz yüz yirmi dört C C'lik yani üç nokta sekiz litrelik altı silindirli boxer. Bu motor üç yüz elli beş beygir güç ve dört yüz newton metre tork üretiyor. Aracın ağırlığı bin altı yüz kilo dolaylarında ve yüz altmış beş litre ön tarafında bir bagaj sunuyor. Motor Euro dört emisyonlarına göre üretilmiş ve sıfır yüz hızlanması bu şanzımanla birlikte dört nokta sekiz saniye. dokuz yüz on birin az önce de bahsettiğim gibi farklı vücut stilleri var arkadaşlar. Kupesi, kabriyosu, Targa versiyonu ve bir de hız versiyonları var. Şimdi şöyle manuel olarak Porsche dokuz yüz on birin detaylarına geçelim. Birazcık tarihinden falan bahsettim size. dokuz yüz on bir Porsche dünyasında gerçekten çok önemli olan bir otomobil arkadaşlar. Neredeyse hepimizin de çok fazla sevdiği fakat pek bilme fırsatı bulamadığı bir otomobil. Ben şimdi size dokuz yüz on birin kronik problemlerinden hangi kullanım amaçlarına hitap ettiğine kadar bütün detaylarını anlatacağım ve başlayalım. Önde mercekli farlar var arkadaşlar. Bunlar xenon farlar. Üst kısma yerleştirilmiş. Alt tarafta uzunlar bulunuyor ve onun altında da ayrı bir yine sis sinyal bölümü var. Sinyaller yan tarafta da var. Amerikan sinyal deriz ya hep onlardan. Ve şurada küçük bir krom parça var görüyorsunuz. O krom parça da far yıkamayı oluşturuyor. Benzin depo girişi. Bak burada abi benzin depo girişi. Şöyle açıyorsun bunu. Buradan benzini koyabiliyorsun bu otomobile. Yan tarafta Michelin marka lastiklerimiz var. Bu lastikler iki yüz otuz beş otuz beş on dokuz.
Ve beş kollu çok güzel bir Porsche jantıyla beraber geliyor. Frenleri görüyorsunuz. Frenler hava soğutmalı. Delikli frenler oldukça güzel. Diskler bayağı da büyük. Milimetrik olarak bilmiyorum ama bayağı büyük diskleri var. Bu tarz otomobillerde en önemli şeylerden bir tanesi frendir arkadaşlar. Fren yoksa otomobil yok demektir. Önde yine o standart Porsche tasarımını görüyorsun. İşte yan tarafta böyle kurbağa gözü gibi çıkıntılı stop tasarımları. Kaputun orta kısmı çökük, yanlar böyle kalkık ve toto kısmı. Bak şimdi buradan bakınca toto kısmını görüyorsun. Toto kısmı bir hayli dışarıda ve geniş gözüküyor. Gerçekten muhteşem bir dizaynı var. Volkswagen firmasının, yani artık Porsche'de biliyorsunuz Volkswagen'in, Volkswagen firmasının kendisine yapmış olduğu bazı otomobillerde de, hatta Audi'de de T T gibi bu arka kalça tasarımını çokça görüyoruz. Kupe kabrio otomobillere bu arka kalça tasarımı çokça fazla yakışıyor. Şimdi şöyle yanına doğru geçelim. Bu arada dokuz yüz on birde ön park sensörleri bulunmuyor arkadaşlar ve bu otomobillerin tıpkı Amerikan otomobilleri gibi yıllık, altı aylık, özellikle yıllık Porsche tarafında öyle oluyor, değişimleri oluyor. Yani yıllık güncellemeler oluyor. Küçük küçük donanımlar ekleniyor. Süspansiyon sistemi biraz geliştiriliyor ve bu da kullanıcılarına ekseri olarak bir bilgi formunda sürekli gönderiliyor. Porsche'nin böyle bir adeti de var arkadaşlar. Arkada en çok dikkatimi çeken şey sol tarafa yaslı duran silecek. Silecek basit bir silecek ama gerçekten şu tasarım dizaynına çok yakışıyor. Arka tarafta özellikle şoför itibariyle böyle geriye doğru dümdüz alçalan bir tavan yapısı var. Bu tavan yapısı ve motor bloğunun bulunduğu bizim normal otomobillerde bagaj kapağı dediğimiz çıkıntının biraz uzun olması gerçekten çok güzel gözüküyor. Tabi aracın kısa bir araç olduğunu da görüyorsunuz. Bu da hem sürüş hissiyatını hem de gösterişi artıran unsurlardan bir diğeri. Stoplar oldukça düz dizayn edilmiş. Kocaman bir tamponu var burada arka tarafta ve çamurluklar bayağı büyük gördüğünüz gibi. Bu Carrera dört S yazısının hemen altında kaput var. Buradaki spoileri kaldırabiliyorsunuz. İçeride tuşu da var. Bunu kalkık da kullanabiliyorsunuz. İnik de kullanabiliyorsunuz. Bu kapağın altında üç nokta sekiz litrelik boxer bir motor yatıyor. Motorla ilgili en büyük detay şu. Bakımı yapılırken stoplar, tamponlar tamamı sökülerek bakım yapılmak zorunda kalınıyor. Çünkü arka taraftaki alan bir hayli dar arkadaşlar. Arkada park sensörlerimiz var fakat bir geri görüş kamerası yok. iki iki dört tane de egzoz çıkışımız bulunuyor. Şimdi şöyle içerisine doğru bir geçelim dokuz yüz on birin. Bakalım içeride neler sunuyor bize bu otomobil. Burada oldukça güzel kapıları var. Direksiz kapılar bunlar. En güzel detayı açıkçası kapıların direksiz olması. Kapı üstlerinde airbagler bulunuyor. Kapı açma kolları şöyle tasarıma yedirilmiş. Cam açma tuşları burada yer alıyor ve ayna ayarları burada. Yani şu malzeme birazcık kalite algısını düşürüyor bana göre. Alt tarafta kumaş kaplamalar ve şurada bir led aydınlatma var gördüğün gibi. Bunu kaldırdığım zaman alt tarafından kaplı bir kapı içi gözü çıkıyor. Bunu daha çok eski Mercedes'lerde görürdük fakat Porsche dokuz yüz on birde de bu detay bulunuyor. İçerisine geçtiğimde burada kafalıklarında soğuk baskılı Porsche logoları bulunan, tabi logonun içerisinde yazı da var, Oldukça güzel koltuklar var. Koltuklar hem rahatlar, ortaları delikli deri hem de inanılmaz kaliteli bir deriyle kaplanmışlar arkadaşlar. Bu koltuklarla ilgili en sevdiğim şey ise arka alana geçmek için. Sonuçta bu otomobil iki artı iki bir otomobil. Şuradaki kolu kaldırdığımda ön koltuğu yatırabiliyorum. Yatırdığımda bir şey dikkatimi çekiyor. Bu arka taraftaki gri boya gerçekten muazzam güzel durmuş. Bunu bayağı bir beğendim. Arkasına geçtiğimde arkada gördüğünüz üzere kafalıklar yok. Koltuklar bayağı dik yapılmış. Aslında koltuk gibi de değiller onlar. Ve taban halısı sırtlıklara kadar çıkmış arkadaşlar. Buradaki koltukları, yani sırtlıkları yatırdığımdaysa şöyle bir alan karşıma çıkıyor. Buraya yük de yükleyebilirsiniz aslında. Ve burada ses sisteminin çıkışlarını görüyorsunuz. Üzerinde Bose yazıyor. Ortada kocaman bir şaft dağı var. Aslında iki yolcuyu birbirinden ayıran bir kol dayanağı gibi de kullanılabilir. Önünde de bir boşluk var ama buraya sığması bir hayli zor. Şimdi gelelim ayar tuşlarına. Bakın burada ön bagaj kapağını açabildiğiniz, burada motor kaputunu açabildiğiniz tuşlar yer alıyor. Carrera dört S yazısı da eşikte bulunuyor. Bununla beraber yarı elektrikli bir koltuk ayarı var. Buradaki metal kaplama çok hoşuma gitti. Gri renk çok hoşuma gitti. Derinlik ve ileri geri ayarı manuel yapılıyor. Sırtlık ayarı da elektrikli olarak yapılabiliyor. dokuz yüz on birin içerisinde solda burada havalandırma menfezi yine krom bir kaplamayla kaplanmış. Buralar bayağı yumuşak derilerle bezenmiş. Otomatik far bu otomobilde bulunmuyor maalesef ve şöyle bir anahtarı bulunuyor. Ekmek bıçağı anahtar Porsche'ye açıkçası yakışıyor. Sol tarafa takıyorsun ve buradan çevirip çalıştırabiliyorsun. Bununla birlikte burada yol bilgisayar ayarları, sinyal ve far ayarı, yine silecek ayarı ve hız sabitlemesi bulunuyor arkadaşlar. Direksiyon şu şekilde üç kollu, gerçekten çok güzel dizayn edilmiş bir direksiyon yapısı var. Pedal shift'ler önlerde bulunuyor. Porsche'lerde böyle ve multimedya ayar tuşları bulunuyor. Beyaz zeminli kadranlar önümde bayağı fazla burada kadran var gördüğün gibi. Harareti, yağ sıcaklığı, yakıtı, devri tamamını buradan net bir şekilde görebiliyorsun. Bu kadranlar gerçekten güzel. Yağ basıncını da görebiliyorsun. yüz altı bin kilometrede bu otomobil. Porsche kadranları gerçekten farklılar. Çok güzel gözüküyorlar. Şu tasarıma sahip saatlerim olsun açıkçası isterdim bir saat meraklısı olarak. Yine orta tarafta bir bilgi ekranı var. Burada anlık yakıt tüketimi ve hızı dijital olarak görebiliyorsun. Kilometre sayacı sol tarafta bulunuyor. Sağ tarafta ise derece ve saati görmen mümkün. Ortaya geçtiğimde hep istediğim saatte karşı karşıya kalıyorum. Burada tabii saatin etrafı bir deriyle kaplanmış. Oldukça güzel. Dikişleri de gerçek dikiş ve turuncu akrep yelkovan gerçekten on numara gözüküyor. Porsche'lerde en sevdiğim detay buradaki saat detayı. Aşağısına indiğimde iki havalandırma menfezi. Burada renkli bir ekran görüyorsun. Navigasyon özelliği de bulunuyor bu ekranda. Onun altında iki koltuk ısıtma var gördüğün gibi ve klima ayarı. Klima dijital fakat tek taraflı çalışıyor. Burada arka spoileri açıp kapatma tuşu, Süspansiyon, sertlik ayarı ve sport normal modunu görüyorsun. Burada bir de P S M tuşu var. P S M'de Porsche firmasının adaptif bir yol tanıma sistemi gibi tanımlayabiliriz arkadaşlar. Süspansiyonları yolun durumuna göre ayarlayabiliyor. Yine onun altında bir tane göz var. Altı bir pedle kaplı. Beş ileri şanzımanın kolu burada yer alıyor. Hemen onun arkasında deriyle kaplı bir el freni ve sağ tarafında şekerlikle on iki volt çıkışı bulunuyor. Kol dayanağı ileri geri hareket etmiyor. İçerisini açtığımda bir tane on iki volt çıkışı beni karşılıyor. Sağ tarafta burada bardaklığı görüyorsun. Alt tarafında da kilitli bir torpido gözü bulunuyor. Bu torpido gözünün içerisinde bir hayli kaliteli. Yukarıda ışıklı makyaj aynaları, aydınlatma grupları bulunuyor. Sunroof ayarlarını da buradan yapabiliyorsun. Bu otomobilde gerçek bir sunroof var. Yani sacdan bir sunroof var. Normalde saclı olanlara sunroof denir. Camlı olanlara moonroof denir arkadaşlar. Yani bundaki sunroof gerçek esnaf bir sunroof aslında. Bizim kullandığımız camlı olanların adı moonroof. Ve burada bir tane de otomatik kararan iç dikiz aynası bulunuyor. Ferrari logolu üzerimdeki kıyafetle beraber Porsche videosu yapıyorum. Bu da gerçekten güzel. Bu otomobili Ankara Seyyal Oto'dan temin ettik. Onlara teşekkür ederek videonun devamına başlamak istiyorum. Ve sürmek için açıkçası sabırsızlanıyorum. Hadi dokuz yüz on birin tadına bakalım. Hadi gidelim. Baran hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Arabanın koltuk kafalıklarının arasında bağlayacağım bir aparat olmadığı için kamerayı buraya bağladım.
Evet, sorun yok.
Ama bence böyle de güzel, en azından sürüşü görmüş olurlar diye düşünüyorum.
Evet.
dokuz yüz on bir Carrera dört S. İsmi çok şekilli şüküllü. Otomobilin kendisi de çok şekilli şüküllü.
Evet.
Ben böyle arabalara aşko kuşku araba diyorum.
<laughs>
Ya bu otomobilleri şimdi anlatmadan önce evet sürüş özelliklerinden bahsedeceğiz, motor performansından bahsedeceğiz ama bu otomobiller günlük kullanım otomobilleri değiller aslında. Günlük kulum, günlük kullanıma da uygun hale getirildi deyimi yıllardır bu tarz otomobillerin her sürümü için üretici firmalar tarafından söylenen sözler. Fakat bu otomobili aldığın zaman tabii bu arabayı alan adam yakıt tüketimi için falan e, günlük kullanıma uygun değil demez. Yakıt tüketimi yorar mı? Evet, günümüzdeki fiyatlarla varlıklı birini de yorar. Çünkü daha az yak- yakacak bir arabaya binme ihtimalim vardır.
Evet.
Aslında yakıt tüketiminin pahalı yapan şey daha ucuz olma ihtimalinin bilinmesidir. Çünkü daha ucuz ihtimali yoksa bu ucuz demektir. Ama daha ucuz ihtimali her zaman varsa, bindiğin şey o daha ucuzdan daha pahalıysa evet bu pahalı dersin.
Evet.
Bizim de ortalamamızda görüldüğü gibi yirmi dört nokta sekiz litrelik bir yakıt tüketim ortalaması var bu otomobilin. Bu daha çok şehir içi kullanımda böyle. Uzun yola çıktığınız zaman dokuz onlara kadar düşürmeniz mümkün. Fakat gazlayarak kullandığınız zaman on beş on altı bantlarında gezmeniz de oldukça mümkün. Bu otomobil bana göre, yani benim yıllardır otomobil tecrübeme göre bir kişinin ikinci veya üçüncü zevk otomobili olabilir.
Tabii canım. Zaten bu arabaya sahip olan birisinin e, Başka araçları da vardır. Günlük kullanımda onları kullanır. Hafta sonu ve ne bileyim özel günlerde falan kullanılacak bir araba aslında.
Çünkü şimdi bu otomobilin parça maliyetleri bir Audi'den, bir Mercedes'ten daha pahalı ve bununla beraber trafikte her zaman bir riskle ilerliyorsun. Özel ve sayılı bir otomobile sahip olduğun için bu risk de seni yoran detaylardan bir diğeri diye düşünüyorum. Bugün eski bir otomobil alıp yapan veya kıymetli bu tarz otomobillere binen kişilerin en büyük problemi trafikte başına bir şey gelir mi e, sorusudur.
Evet.
E, bu otomobilde onunla çok baş başa kalacağınız ve stres yapacağınız araçlardan bir tanesi. üç nokta sekiz litrelik bu motor aslında Porsche dünyasında, yani dokuz yüz on birin bu neslinde orta seviye motorlardan bir tanesi. Daha düşükleri var. Düşük e, versiyonunun daha güçlü olanları da var. Orta seviye, hatta biraz orta alt diyebiliriz. Çok daha güçlüleri de var ama normal bir dokuz yüz on bir binmek istiyorsan işte dört çeker olsun, biraz da güçlü olsun, üç sekiz ideal motorlardan bir tanesi. Fiyatları bir buçukla üç arasında değişiyor. Bu tamamen otomobilin e, özellikleriyle, kozmetik durumuyla, boya durumuyla, motor durumuyla alakalı. Bu otomobil alırken en çok titizlenmeniz gereken araçlardan bir tanesi. Hem motor performansı olsun hem de diğer dijital e, özellikleri olsun tek tek test edilerek alınmalı. Mesela kliması çalışıyor mu diye açıp bakılmalı. Hatta bir süre açık bırakılmalı. İşte arka kanadı mesela önemli. Kanadı tamir ettirecek çok kişi de bulamayabilirsin.
Evet.
Motorla ilgili en büyük problem tabii bir performans aracı olduğu için bu araç en çok daralacağınız nokta arkadaşlar soğutma kısmı. Soğutma bu otomobilde diğer otomobillere göre biraz daha fazla önemli bir detay. Tüm otomobillerde önemli ama biraz daha güçlü motoru olan bu tarz süper spor otomobillerde soğutma diğer otomobillere göre başınıza çok maliyetli işler açabilir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden bu otomobilin soğutmasına çok iyi dikkat ederek bakmak lazım. Zaten kronik problemlerinden bahsede- bahsedecek olursam bunların başında yağlama ve soğutma geliyor bu otomobilde. Çünkü bu motordan yüksek performans almak istiyorsunuz ve bu otomobile binen çoğu kişi bu otomobile yüksek performanslı biniyor. Yüksek performanslı bindiği için bu otomobilin motorunu biraz daha fazla yoruyor ve daha çok patlaklar yakıt hattından, yağlamasından ve soğutmasından başınıza gelebiliyor. Ateşlemesinin çok sık değişmesi gereken bir otomobil bu otomobil. Bununla beraber dediğim gibi yağ bakımına çok riayet edilmesi gereken bir otomobil. Bunlara dikkat ederseniz sorunsuz uzun süre binebilir misiniz? Hayır. Birçok otomobilde bunlara bunlara dikkat ederseniz pek problem yaşamazsınız derim. Fakat bu otomobilde bunun aynısını söyleyemiyorum.
Evet.
Bunlara dikkat etseniz dahi ağır bakımları diğer normal günlük kullanım otomobillerine göre daha sık sık yapılması gereken bir otomobilde karşı karşıyayız. Yani Porsche dokuz yüz on bir zevkini tatmak istiyorsanız sürekli cebinizden Küçük küçük miktarlarda, yani Porsche'ye göre küçük küçük miktarlarda para çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bundan bahsedeyim. Bununla birlikte tabii direksiyon tertibatı, dört çeker bakımları, bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. En nihayetinde üst düzey performansı olan otomobillerden bir tanesi bu otomobil kendi segmentinde. O yüzden bunlara çok yüklenerek kullandığınız için bunları çokça dikkatli şekilde kullanmanız gerekiyor. Porsche'nin bir detayı da var dokuz yüz on birin, galiba bu neslinin diye hatırlıyorum. Citroen Xantia modeli diye bir otomobil var. Onun özel bir versiyonuna geyik testinde yeniliyor bu otomobil. Onu da söyleyeyim. O birinci, o ikinci oluyor. Öyle bir detay da vardı mesela bu kasanın.
Ha.
Tabii bu tarz otomobiller çok güzel yol tutan otomobiller ama zaman zaman firmaların yapmış olduğu bazı otomobiller daha güzel ayarlara sahip de olabiliyor. Daha ucuz fiyatlı olsa bile fiyat performans deyimi zaten bu yüzden daha çok var diye düşünüyorum açıkçası. dokuz yüz on birin içerisine geçtiğimde burada ikili, iki bağlantılı dikiz aynalarını görüyorsunuz. Dikiz aynaları çok küçük, sadece otoyol için dizayn edilmiş. Küçük bir araba ama şehir içinde kullanması bir hayli zor. Yere yakın, e, jantları büyük ve doğal olarak yere sürtmeniz, tümseklere sürtmeniz çok muhtemel bir otomobili. O yüzden şehir içinde kullanırken biraz stres altında kullanıyorsunuz. Pist kullanımı için özel versiyonları var. G T üçler, G T ikiler, tabii G T birler başka bir dünya. Ee, bu otomobilleri de alabilirsiniz ama yine dokuz yüz on birde de daha çok ekseri uzun yolda kullanırken zevk alacağınız, gazlarken zevk alacağınız bir otomobil arkadaşlar. Bunu söylemek gerekiyor. Direksiyon ağır bir direksiyon. Koltukları rahatlar, herhangi bir problem yok. Minder kısmı bir tık daha uzun olabilir veya baldır ayarı olabilirdi bu otomobilde. Yere çünkü çok yakın oturuyorum. Dikkat edersen baldırlar çok boşta kalıyor.
Evet, evet, boşta kalıyor.
Bir uzatma veya yükseltme ayarı olsaydı bence çok daha güzel olurdu. Yenilerinde sunuyorlar diye biliyorum. Direksiyon dümdüz, gördüğün gibi böyle dizimin üstüne geliyor. Bu bana çok sportif bir hissiyat sunuyor. Araba çok geniş değil, çok uzun değil, çok büyük değil. Ön cam ne çok ileride ne çok geride. Konsol tam orta seviyelerde. Fakat otomobilin renkleri çok iyi. Tuşların hissiyatları çok çok iyi. Buranın kalitesi gerçekten çokça güzel. Bu tarz otomobillerde donanım, evet, her şey bir opsiyon fakat çok da fazla bulunmuyor aslında. Bunun en büyük sebebi sen bu arabayı sürüş zevki için alıyorsun, donanım için almıyorsun diye. Bu arada araçta tutamak da bulunmuyor arkadaşlar. Ondan da bahsetmiş olayım. iki bin sekiz model olduğu için günümüz teknolojisinin biraz gerisinde ama bazı şeyleriyle de önünde. İşte ayarlı süspansiyon gibi, ki bu otomobilde zaten olması gerekir. Koltuk ısıtma gibi genel geçer detaylarda yine kullanılmış. Süspansiyonuna gelecek olursak çok sert bir süspansiyon yapısı var. Yani bayağı bildiğin gümbür gümbür bir süspansiyon yapısı var. Zaten Porsche'nin neredeyse tüm modellerinde süspansiyon yapısı böyle. Sertlik ayarı var ama onu en aşağı indirdiğinizde, yani normal versiyonda kullandığınız zaman da aslında araba yumuşak olmuyor. Sert ve daha sert olarak adlandırabilirim ben bu süspansiyon yapısını. Kafalıklar bulunmuyor otomobilde. Yani bulunmuyor derken ayrı ayarlı bir kafalık bulunmuyor ve dokuz yüz on birin kafalık ayarında açıkçası yani çok rahat bulmadım. E, spor bir araba ne kadar rahatlık istersin o ayrı mevzu ama yani ben çok rahat bulmadım, onu da söylemem gerekiyor. Yalıtımına gelecek olursak, yalıtım dokuz yüz on birde yol sesi yaklaşık yetmiş kilometreden sonra gelmeye başlıyor.
Motor sesi zaten her zaman gelsin istiyorsun. Arkadan geliyor ya, bir de onun hissiyatı da gerçekten çok güzel oluyor.
Evet.
Ve rüzgar sesi de yaklaşık yüz kilometre hızdan sonra gelmeye başlıyor arkadaşlar. İşte özel versiyonlar, işte kabrio gibi versiyonlarını aldığın zaman buradaki sesler daha fazla artacaktır. Fakat motor sesi biraz yüksek geldiği için, bunları bastırdığı için daha iyi bir hissiyat sunacaktır diye düşünüyorum. dokuz yüz on bir ile performans yapamayacağım arkadaşlar maalesef. Araç çok fazla müsait değildi açıkçası. Ben dar bir zamanda hani kaçmadan şöyle bir dokuz yüz on birde anlatayım diye bu otomobili aldım ama genel detaylarını verdiğimi zannediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Seyyar Oto'ya teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.